Merhabalar, Sor Gelsin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bayraklardan ülkeleri tahmin etmeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenerek bize destek olmayı unutmayın. Bu hangi ülkenin bayrağıdır? Tunus, Peru, Türkiye. Doğru cevabımız Tunus. Bu hangi ülkenin bayrağı? Rusya, Yunanistan veya Finlandiya. Doğru cevabımız Finlandiya. Bu hangi ülkenin bayrağıdır? Venezuela, Letonya veya İngiltere. Doğru cevabımız İngiltere. Bu bayrak hangi ülkeye aittir? Cezayir, Azerbaycan, Tunus. Doğru cevabımız Cezayir. Bu bayrak hangi ülkeye aittir? Danimarka, İsveç veya İzlanda. Doğru cevabımız İzlanda. Bu bayrak hangi ülkeye aittir? Ukrayna, Belarus, Polonya. Doğru cevabımız Polonya. Bu hangi ülkenin bayrağıdır? Letonya, Estonya veya Macaristan. Doğru cevabımız Estonya. Bu hangi ülkenin bayrağıdır? İspanya, Türkmenistan ve Portekiz. Doğru cevabımız Portekiz. Bu bayrak hangi ülkeye aittir? Belarus, Rusya veya Ukrayna. Doğru cevabımız Rusya. Bu bayrak hangi ülkeye aittir? Bulgaristan, Yunanistan veya Ermenistan. Doğru cevabımız Bulgaristan. Kaç soru bildiyseniz yoruma yazmayı unutmayın. Part dörtte kanalda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videoyu beğenerek bize destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.